Merhaba arkadaşlar, Spawning Gamers'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Ee, Minecraft rehberi çekeceğim şimdi. İlk bölüm. Bonus sandığı açtım. Eğlenceli oluyor. Zaten çoğunu, çoğunuz oyunu biliyorsunuzdur. Normalde böyle e, başladığınızda bu yok işte. Bunu düşünmeyin. Başladık diyelim. E, şimdi elimizle ağaç keseceğiz. Çok mantıklı bir şey değil mi? Elimizle ağaç kesmek. Ee, güzel bir şey oyun. Kesiyoruz böyle. Şu sandığı da kıralım, lazım olacak. Hmm, şu ağacı da keselim. Zaten sandıkla bu kadar çok şey gelmesi güzel ama ben yine de öğreteceğim size. Onları toplamayı kendimiz emeğimizle. Emekle toplamak çok sıkıcı değil mi? Hmm. Ee, bu rehberi ben daha önce bayağı bir çektim. Geri sildim. Yanlış çekmişim işte. Bir kez çektim. Ama tabi en az uğraştığım video Minecraft videosu oldu. Hadi bakalım. Bayağı bir odunumuz oldu ya. İlk gece için yeter. Tamam. Ee, şimdi elma var envanterimizde. Gördüğünüz üzere. Ee, elma ağaçların yapraklarından dökülüyor. Çıkıyor. Öyle çok saçma bir şekilde çıkıyor. Ee, sonra odun falan var, kazma var. Hepsini anlatacağım. Rahat olun, hepsini anlatacağım. Hmm, mod yok. Modsuz oynuyorum. Şimdi e, şu E'ye basınca böyle bir yer açılıyor. Şu e, odun kalası diyelim. Kestiğimiz odunu şöyle koyunca çıkıyor crafting'e. Sonra şu kazma e, böyle dizince oraya crafting table oluşuyor. Bu da daha büyük bir alan veriyor bize. Şöyle çubuk yapılıyor. Çubuk. Sonra Şöyle üç tane dizince altta da iki çubuk kazma oluyor. Tabi bende var diye yapmayacağım. Daha böyle bir sürü alet var, onları göstereceğim İleriki bölümde. Gerçi bir tane balta yapabilirim. Balta da şöyle yapılıyor. Ee, bunu şey diğer tarafa doğru yaparsanız da bir sorun olmaz. Aynen. Tamam. Şunu alalım. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Kurtlar var böyle. Kareli kareli. Köşeliniz var kurtlar sizin. Köşeli kuyruk. Neyse. İki kere W'ye basınca şöyle hızlıca koşabiliyoruz. Böyle biyomlar var işte oyunda. Biyom mu biyom mu neyse. Ee, şurası jungle, burası forest. Forest mi hiç bilmiyorum. Normal orman bildiğiniz. Şurası e, kış biyomu. Hmm, nereye ev yapsam ben? Daha sonra buraya gelip bir büyük bir ağaç ev yapabilirim. Evet ama şimdi değil. Oyunda madencilik falan yapabiliyorsunuz. Çok yaygın bir şeydir. Yaygın bir şeydir. Ee, biraz daha odun. O kadar odun kestik, keçi mıntı şimdi geliyor. Garip bir şey. Neyse. F P S sürekli değişiyor. Ben bir şunları ayarlayayım. Graphics, Fast, Performance, Max F P S. Off, off, tamam. Hmm, daha rahat hissettim. Ee, daha sonra modlu bir seri çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bu nereye kadar böyle sıkıcı. Baydırıyor insanı. E, oyunda yapılabilecek hemen hemen her şeyi yapmayı planlıyorum. Sonra da e, seriyi bitirir, modluya geçerim. Planların hepsini yaptım şimdiden. Görüyorsunuz, çalışkanlık budur. Hmm. Ee, normalde şu kurtlar burada olmuyor bu biyomda. Ee, şurada gördüğünüz, demin gördüğünüz e, kış biyomunda daha çok oluyorlar. Genelde burada yok bunlar. Aslında. Güzel bir alan bulsam da şey yapsam. Ee, şimdi elmaları yiyebiliyoruz. Sağ tuşa basılı tutarak. Bu da açlığımızı çoğaltıyor. Bilinmesi gereken bir özellik.
Hmm. Zaten bilinmezse açlıktan ölme riskimiz olduğu için ve e, zorluk normal, evet. Bir an peaceful'dayım sandım da. Böyle önünüze gelen her yerden atlamayın, canınız gidiyor. Şimdi bakalım. Kış yerine hiç yapmayacağım ev. Pek hoş değil. Kasıyor ya. Fraps'tan mıdır nedir artık? Çok sorun değil benim için. Aa, burası bataklık. Ee, ben buraya ev yaparım. Neden? Ee, burada geceleri slime denilen yaratıklar çıkıyor. Bunlar düşman canı ama çok işimize yarıyor. Çok vuramıyorlar. Şirin küçük yaratıklar. Mağara da var. Maden kazarız. Tamam. Oldu. Burası çok güzel. Ee, şimdi bunları buraya koyalım. Hepsini yapmak için shift'e basılı tutarak tıklıyoruz. Ve oluyor. Hepsi geldi bakın. Şimdi kulübe mi yapsak yoksa eşeleyip mi yapsak diyorum. Da o tarafa yapmayalım. Şu mağaranın içine yapsak güzel. Aa evet. Şöyle taş kazıyoruz. Taşı kazınca direkt e, bu güzel smooth stone gelmiyor da daha kırılmış bir taş geliyor. Cobblestone diyoruz. Onu. Ha. Bir dakika. Bir ağaç daha keseceğim ben. Bir küçük bile olsa yeter. Tamam. Ee, neden bunu yaptım? Belki kömür bulamayız. Onun için odun kömürü yapmayı da gösteririm. Hem. Güzel bir şey. Şöyle. Galiba kömür bulamayacağız. Şu dışa giden her yeri kapatırım. Yaratıklar gelmesin. Gece olunca yaratıklar çıkıyor oyunda. Ya da karanlık yerlerde de çıkabilir. Hmm, bakalım kaç tane taş oldu? on sekiz. Tamam. Şimdi yere kazıp içine şunu koyalım. Şimdi sağ tuşa basılı tutunca oyuna yeni bir özellik eklendi. Şöyle hemen dizebiliyorsunuz. İki tane böyle kapı yapıyoruz bu arada. İki tane kapı yapalım.
Koyalım şöyle. Oh mis. Ee, şimdi fırın yapmayı göstereyim. Fırını şuraya koyarız. Şöyle dizince taşları, kırılmış olan taşları, fırın geliyor. Ee, fırının altında çoğu şey yakılabilir. Ben tahta yakacağım şimdi. Kömürüm olmadığı için e, böyle odun kömürü yapıyoruz fırında. Yakacak malzeme ve odun. Biraz daha genişletelim yuvamızı. E, taşları eğer elinizle kırmaya çalışırsanız e, hem çok uzun sürer hem de e, taş kırılınca size gelmez. Yani kazma yapın, değerlendirin şeyi. İşte kömür. Şimdi çubukların üstüne kömür koyunca şöyle meşale çıkıyor. Tabii bende meşale vardı da aslında. Ee, o şeyden geldiği için bonus sandıktan. Onu kullanmadım. İnekleri falan kesince et çıkıyor da. Ha, kuzular. Onları da göstereyim, sonra videoyu bitiririm. Şimdi ölürsek biz ilk doğduğumuz yerden tekrar doğuyoruz. Ee, kuzuları kesince böyle yün çıkıyor. Öldürünce. İşte e, şu da ölsün. Geber. Geber. Tamam. Ev şuraydı değil mi? Evet. Evin bura olduğunu anlayayım biraz. Ee, şimdi alta üç tane tahta, üstte üç tane yün, e, oldu yatak. Yatak geceleyin e, beklememizi önler bizim. Nasıl bekleyeceğiz? Gece oldu, ne yapacağız? Dışarı çıksak yaratıklar bizi öldürür. Savunamıyoruz kendimizi kılıç yapmadan. Tabii kılıç yapmayı falan göstereceğim. O ayrı mesele de. Ee, şimdi gece oldu. Ne yapacağız? Ve öldüğümüzde de e, ilk, ilk baştan doğuyoruz. Geri burayı bulamayız. Ee, o zaman bu yatağa yatacağız. Artık öldüğümüzde de buradan doğuyoruz. Ve direkt gündüz oluyor. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.